Alırım tabii ki. Hadi bakayım, dokuza sekiz şu anda durum. Maça gerçekten bayağı hızlı başladık. Benim A W P'm, yani bu yeni hesabım olduğum için daha doğrusu A W P'mde lazer yok. Ondan dolayı böyle quick shot falan atarken bayağı zorlanıyorum. Hepinize yeni bir Zula videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün takipçilerle beraber, yani Discord'daki arkadaşlarımızla birlikte ölüm maçı otoparkta nişancı oynayacağız. Şu anda Gladio takımı altı kişi, Zula takımı beş kişi. Like V D A, Tabula Raso, Asil bizim takıma, rakipte de Lagnox, Big Bang, Foça Ata, Last Sword, Komando ve Kafa on dört var. Beyler hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Videoya selamlar, abone olmayı unutmayın, bir de like atar mısınız? Aynen chat. Şöyle maça geçmeden önce herkes iki saniyesini ayırıp aşağıdan abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ve açıklamadaki linklerden Discord'umuza gelebilir, benim Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Bu tarz videoları Discord'dan çekiyoruz. Yani videolara katılmak isterseniz Discord'umuza hepinizi bekliyorum. Beyler o zaman hazır verelim ve rakip takıma da şöyle bol şans dileyelim. Evet arkadaşlar, şu anda maça geçmiş bulunmaktayız. Beyler Zula takım iddialı mısınız? Hiç kimse iddialı değil galiba. Hiç kimse chat'e bir şey yazmıyor. Abi Gladio takımı nasıl başladı öyle? İddialıyız. Abi ya. Ulan oğlum elimde bıçakla başladım. Neyse dur, yapacak bir şey yok. Yerden şu kar doksan sekizi almam lazım. Helal sana be takım. Chat bu bir. Bu iki. Gel oğlum V D Brutal daha şimdi başlıyor lan. Tek yemedi. Bir dakika şu kar doksan sekiz ver. Şimdi mermi değiştirmekle uğraşmayalım. Ana. Chat ben onu alabilir miyim? Alırım tabii ki. Hadi bakayım, dokuza sekiz şu anda durum. Maça gerçekten bayağı hızlı başladık. Benim A W P'm, yani bu yeni hesabım olduğum için daha doğrusu A W P'mde lazer yok. Ondan dolayı böyle quick shot falan atarken bayağı zorlanıyorum. Ama yerden böyle silah falan toplayınca bayağı iyi oluyor chat. Azıcık çöpçülükten bir şey olmaz. Hayır bekle, hayır hayır oğlum vurmayın. Beyler yardım, Zula takım hepiniz geridesiniz ben ileride. on beş kişiye saldırdım. Hayır oğlum lan. Berber Furkan online. Chat sizce bir karbon gelir mi? Gelmedi. Ama olsun işte bir iki çıkardık. yüz like. Chat yüz like gelir mi ya, ne diyorsunuz? Bence bu vuruşlara gelir. Ne diyorsunuz? yüz like. Abi şu yerden falan A W P almamız lazım. Çünkü benim A W P'mde lazer yok. Abi dokuza dört gidiyorum. Bizim takım beyler alırız ya. Rakip takım fazla. Yani ondan dolayı belki bizim kazanmamız daha yüksek. Helal sana be Lagnox. Chat bu serinin devamını istiyorsanız, yani sadece ölüm maçı falan değil de böyle sabotaj, koruma falan bunları da isterseniz yorumlara yazarak bunları belirtebilirsiniz. Ya oğlum sen bana mı sıkıyorsun? Seni patlatırım ata. Hayır Elena. Oh. altı can. Oğlum adamlar osursa öleceğim.
Bekle. Yapma be. Ulan keltoş. Ulan komando. Adamlar bizim base'e doğru rush yapmaya başladı. Ama bu onlar için kötü olabilir çünkü bizim üzerimize üzerimize geliyorlar. Aa bıç. Gel lan. Ya o tek yemedi. Gel oğlum. Adam bana iki tane sol tık vuruyor. Ben bir tane sağ tıkla beş canık bırakıyorum ya. Çok saçma abi. Abi Berkay alırsın onu. Hadi Berkay. Sen de o. Alabildi mi? Hala da savaşıyordur beyler. Berkay'a bir yardım orada. Bıçak bıçağa kapışıyorlar beyler. Kusura bakmayın. Ama Berkay'a yardım lazım. Bak bak abi Elena tek yemedi ya. Gel lan. Beyler bir sol tıkına bakar. Bir canı var. Ama atamıyoruz işte. Sen sonunda. Aga be helal sana Big Bang. Furkan abi yüz like gelir mi? Kardeşim ben bilemiyorum yani. Bu sizlere kalmış, takipçilere kalmış bir şey. Takipçiler atarsa atar. Abi gerçekten diyorum çok zor ya böyle lazer olmadan quick atmak. Ama atınca da işte çok güzel oluyor. Mesela bunun gibi abi çok rahatlatıcı. No scope yes be. Bak Elena bana oradan öyle geliyorsun da sağ taraftan işte Keltoş bize vuruyor. Karbon attım, helal olsun be sana. Şu A W P'yi alamadım be. Aga be. Be yardım yardım. Yes. Şu kar doksan sekizi alayım. iki geldi. Yapma abi ya. Böyle koşarken sıkmaya çalıştım. Dolayısıyla da mermi sağ tarafa doğru gitti. Gel. Ya Keltoş oğlum bak ben sana acayip ayar oldum he. Ben bir garip Keloğlan'ım. Baksana ben tek atamıyorum. Artı sıfır yeni hesap olduğu için. Ki ben hiç kimseye tek atamıyorum. Ama olsun. Bu bize engel mi chat? İki defa vururuz hiç sorun değil. Üç geldi. Lan oğlum Berber Furkan online. Yes be Lagnox neler yapıyorsun? Niye ayar oluyorsun? <laughs> Hile Furkan. Hile uçar. Kardeşim çünkü bir sağdan çıkıyorsun bir soldan çıkıyorsun. İkisi, ikide bir beni öldürüyorsun. Bak bak Keltoş sen nereye geldin buraya? Yine tek atamadım. Kar doksan sekizde bile tek atamıyorsam yani ben bu oyunu niye oynuyorum chat? Nice nice. Beyler bu arada seksen dörde yetmiş dört öndeyiz. Ana oğlum onun karbon gelmesi lazım değil miydi? Yine tek atamadım. Hayır bekle dur dur. Şu Bora'yı alacağım. Biraz da Bora'yla oynayalım. Aga be oynayamadık. Oğlum last word. Oğlum altı defa vurmuşsun beni ya.
Evet, diğerleri nerede? Yes, bu bir. Bu iki. Bu üç. Gel lan. Ya oğlum. Beyler bir de şu Elena ayar oldum. Hiç tek atamıyorum ona. Bu bir. Pardon, bu dört. <laughs> Hayır ya abi, mermi bitti. Ben onu da alıyordum. Beşli combo yapıyordum ya. Oo ata. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve açıklamadaki linklerden Discord'umuza katılmayı, Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi linkler açıklamada mevcut. Hayır abi ya lan mermi bitti. Chat bu arada siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyoruz ama biz bu videoyu yirmi üç Temmuz'da izliyoruz. Ben tatile çıkacağım. Yani bir süre buralarda olamayacağım. Ondan dolayı video stokluyoruz. Yani siz bu videoyu belki de bu video çekildikten iki üç hafta sonra izliyor bile olabilirsiniz. Chat bu arada kırk kill almışız be. Oyuncu Furkan mı? iki. Hayır bekle. Abi yerden çöpçülük yapa yapa kaç kill aldık? Ya abi adamı gövdesinden vuruyorum, tek atamıyorum. Adamda yüzde on zırh var. Hile Furkan. Hayır abi, aga be oğlum bıçak geliyordum. Kaç asistim oldu? yedi asist oldu beyler. Bir kilimi çalmayın be. Abi iki de asist kralı sekiz asist oldu. Asist kralı Furkan. Abi yine tek atamadım. Ondan da asist alacağım. Bir dakika, asist almamak için hemen onun üzerine oynayacağım da o adam nereye gitti? Elena. Dırırım. Oo komando oğlum, sniper'la bile kelle alıyoruz ya. Gel. Orası ana baba gününe gelmiş. Hayır abi yapma be. Oğlum keltoş. Babana koş. Gel. Adam çıkacak ama ben vuramayacağım. Neden? Çünkü oyun bozuk. Oğlum Berber Furkan online. Oğlum nereye gitti o adam ya? Elena. Last Word hileyi açtı chat. Keltoş hileyi açtı, öyle geldi. Oğlum ikide bir kelle falan alıyoruz. Böyle quick shot'lar falan havada uçuyor. Gayet güzel vuruşlar yaptık bunda. Hayır bekle. Son üç kill. Aga be kafa kardeşim kusura bakma Yiğit. Oğlum.
Birinci olduk. Arkadaşlar kırk dokuz kill almışım. yirmi iki kere ölmüşüm. Aslında daha az ölebilirdim de. İşte A W P'de lazer olmadığı için bazen vurma olasılığım düşüyor ve adamlar beni kolay bir şekilde vurabiliyor. Bayağı bir kilim çalınmış. Normalde hani elliden fazla kilimiz olacaktı. elli beşten fazla kilimiz olacaktı. dokuz tane kilimiz çalınmış. Neyse sağlık olsun diyelim. Bu videoda benim yanımda olan Discord'daki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı lütfen unutmayın chat ve açıklamadaki linklerden de Discord'umuza katılabilir. Benim Instagram'da takip edebilirsiniz. Bir dahaki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere chat. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.